Kitap okuyor musun? Ne kadar kitap okuyorsun? En son hangi kitabı okudun? Bu soruların cevabı var mı sende? Hatırlayabiliyor musun? Şu anda hangi kitabı okuyorsun? Kitap okumak. Doğduğumuz andan beri. İlkokul, ortaokul, lise sürekli bize söylendi. Kitap okumalısın. Daha çok kitap okumalısın. Kitap okumak faydalıdır. Kitap okumak harikadır. Bunu okuldaki öğretmenin, annen baban söyleyince ciddiye almadın. Ama dışarıda gördüğün bir kişisel gelişim içerik üreticisi söyleyince ciddiye alıyorsun. Almalısın da. Daha önce ben de söyledim sana. Daha fazla kitap okumalısın. Ama okuyor musun? Neden okumuyorsun? Yoksa kitap okuma alışkanlığı kazanmanın yolları isimli YouTube videomu izlemedin mi? Kitap okumalısın. Çünkü kitaplar hayattaki bir hile kodu gibidir. Senden önce birileri bir şeyleri denemiş ve bazı tecrübeler edinmiş. Ve bu tecrübelerini bastırmış, birleştirmiş, yayınlamış. Yani başka insanların yıllarca tecrübe ederek yaşadığı şeyleri sen çok kısa sürede o kadar zaman harcamadan birkaç saat içinde öğrenebiliyorsun. O tecrübeleri yaşamış kadar oluyorsun. Bu gerçekten sihirli ve fırsat kaçırılmaması gereken bir şey. Kitap okumadan geçirdiğin her gün, her saat aslında ziyan gibi. Okuyacağın kitapların ne tarz olacağı sana bağlı. Tabii ki roman da okuyabilirsin. Bunların da faydaları var. Kelime dağarcığını geliştirir, espri anlayışını geliştirir, daha iyi cümleler kurmanı sağlar, kültürünü geliştirir. Bunun yanı sıra bir de gerçekten içinde bilgi olan kitaplar var. Gerçekten doğrudan hayatını uygulayabileceğin ve hayatını değiştirmeni sağlayacak kitaplar. Ben bu kitaplardan çok sevdiğim beş tanesini bu videoda önereceğim. Başlayalım. Önereceğim ilk kitap en sevdiğim kitaplardan birisi. Mert Başaran, Küçük İşler, Büyük Özgürlükler. Mert Başaran'ı sevmiyor olabilirsin. Belki tanıyorsundur, belki gıcık oluyorsundur anlattıklarına. Ama söyledikleri doğru. Bu kitabında da Küçük İşler, Büyük Özgürlükler'de nasıl ufak ufak paralarla geleceğini inşa edebileceğini anlatıyor. Kitabın girişinde şöyle bir cümle var. Eskiden Roma'da köleler çalışarak özgürlüklerini satın alabiliyorlardı biriktirdikleri parayla. Sen de bir şeyleri değiştirerek özgürlüğünü satın almak istemez misin? Kitap genel olarak küçük yatırımlarla nasıl zengin olunacağını anlatıyor. Küçük yatırımları anlatıyor çünkü insanlar yatırım yapmak için çok büyük para gerektiğini sanıyorlar. Hayır, bu doğru değil. Senin her gün içtiğin bir sigara ya da her gün dışarıda içtiğin bir kahvenin parasını her gün yatırıma koyman aslında uzun vadede fark yaratabilir. yüz lirayla iki yüz lirayla nasıl bir fark yaratacağız diyor olabilirsin ama yaratabilirsin. Çünkü her gün yüz lira demek on günde bin lira demek. yüz günde on bin lira demek. Ve o on bin lira doğru yatırımlara koyulursa kendi içinde de büyüyecek. on bin on beş bin olacak. on beş bin yirmi iki bin olacak. Artarak devam edecek bu. Yani sen yüz bin lira biriktirdiğin zaman aslında yüz bin liranı üç yüz bin dört yüz bin yapmış olabileceksin. Tabii ki gelişimini dolar bazlı ya da altın bazlı takip etmek daha sağlıklı olabilir. Küçük paralarla yatırım yaparak zengin olamazsın. Ama küçük paralarla yatırım yaparak küçük bir sermaye elde edersin. Ve bu sermayeni zamanla büyüterek büyük bir sermaye elde edersin. Ve büyük sermayenle zengin olabilirsin. Bir yerden başlaman gerekiyor. Birden önüne fırsat gelmeyecek. Şimdi başlaman gerekiyor ve değişmek için adımlar atman gerekiyor. Ne yapacağım diyorsan hepsi bu kitapta anlatılıyor. Kitapta aynı zamanda zengin kafa yapısı ve fakir kafa yapısından da bahsediliyor. Zengin kafa yapısı tutumlu, gereksiz harcamalardan kaçınan, markalı ürünlere para vermeyen ve eline geçen paranın çok büyük kısmını yatırıma ayıran kafa yapısı. Fakir kafa yapısı ise tasarrufu küçümseyen, gün bugündür, hayatı bir gün yaşayalım diye düşünen ve yatırım yapmadan sadece eğlenceye odaklanan, Eline geçen bütün parayı lüks harcamalara harcamak isteyen ve bu yüzden de sürekli yerinde sayan kafa yapısıdır. Hep bir espri vardır ya, eline yüz bin lira geçse iPhone alır. Evet, doğru. Eline yüz bin lira geçse ilk iş olarak gidip bir iPhone alacak bir sürü insan var. Onlar fakir kafa yapısının tam bir örneği. Bu konuda daha fazla bilgilenmek istiyorsan Mert Başaran'ın Küçük İşler, Büyük Özgürlükler kitabını kesinlikle öneriyorum. İkinci kitap. Hayran olduğum bir diğer kitap daha. Paranın Psikolojisi. Morgan Housel'ın yazdığı bir kitap. Okuduktan sonra vizyonumu kesinlikle çok büyüten bir kitap oldu bu. Mert Başaran'ın kitabında okuduklarımı pekiştirdi ve üstüne çok harika birkaç tane global örnek kattı. Kitapta öncelikle kıyaslama hastalığından bahsediliyor. Kıyaslama hastalığı. Çok zengin birini düşün. Bir futbolcu olsun. Aylık geliri belki bir milyon T L. Bu adam zengin değil mi? Ama bu adam kendi on iki metrelik yatını başka birinin yirmi beş metrelik yatıyla kıyaslayabilir. Kendi aylık bir milyon lira olan gelirini başkasının üç milyon lira olan geliriyle kıyaslayabilir. O üç milyon lira geliri olan kişi de on milyon lira geliri olan kişiyle, o diğeri de bir milyon dolar geliri olan kişiyle kıyaslayabilir. Senin aylık gelirin elli binse ve bunda mutluysan, sonrasında aylık geliri yüz elli bin lira olan bir arkadaşını gördüğün zaman kıyaslama hastalığına düştüğün için mutsuz olacaksın. Burada ana fikir şu. Her zaman senden daha fazla para kazanan birileri olacak. Her zaman senden daha fazla lüks tüketim yapan birileri olacak. Onlarla kendini kıyaslarsın. Kendini sürekli onlara yetişmeye çalışır halde bırakırsan hiçbir zaman özgür olamayacaksın. İnsanlara ne kadar paranız olduğunu göstermeye çalışmak paranızı bitirmenin en hızlı yoludur. Lüks tüketim de aslında budur değil mi? İnsanlara ne kadar paran olduğunu göstermeye çalışmak. Sen gidip bir araba alırken neden daha lüks bir araba almasını istiyorsun? Tamam, belki o arabayı çok seviyorsun. Mühendisliğine hayransın. B M W'nin B elli sekiz altı silindirli motoru sana mükemmel bir sürüş deneyimi yaşatıyor. Olabilir. yüzde birlik kesimdesin. Geri kalan yüzde doksan dokuz ne yapıyor? Sadece o markanın görünmesini istiyor. Sadece ve sadece dışarıya hava atmak istiyor. Bu adam Mehmet, Mehmet sıfır araba almış dedirtmek istiyor. Kıbrıs'ta full artı full otelde tatil yapmış desinler istiyor. Bir adam neden lüks bir saat alır? yüz bin dolar, elli bin dolar olsun hadi çok abartmayalım. Neden alır bir adam lüks bir saati? Çünkü o saatin kolunda görülmesini ister. Casio saat de kullanabilir. Bak bu saat Casio. Gayet de güzel görünüyor. Ama bunu yapmıyor. Buğra saatler aslında yatırımdır, değerleniyor falan. Hayır dostum, değerlenmiyor. Güncel saat fiyatlarına baksana. Her zaman kendini büyüten bir yatırım olmayan şeyler değer kaybedecek. Çok nadiren belki aldığım bir saat sınırlı üretimse değerlenebilir. Ama onu zaten gidip mağazadan alamazsın. Birkaç tanıdığın olması gerekiyor. O yüzden lüks tüketime düşme. Kitapta anlatılan bir diğer önemli nokta da şu. Önemli finansal kararlar tabloların, grafiklerin önünde değil, ailenle oturduğun yemek masasında alınırlar. Yani ne kadar çok teknik analiz, temel analiz de yapsan, aslında senin yapacağın finansal kararlar ve bütün yatırımlar aileni ve kendini mutlu etmek, geçindirmek için olacak. O borsa uygulamasında gördüğün sayılar var ya, hepsi sadece bir sayı. Onları ne zaman ki gerçekten hayatında kullanmaya başlarsan, belki bir ev, belki hayati ihtiyaçlarını karşılamaya başlarsan, o zaman o para senin oluyor. Yoksa orada bir milyon dolar bile görsen bir ay sonra o tekrardan yüz bin dolara düşebilir. O para senin değil. O yüzden finansal kararları alırken gerçek hayata odaklan, piyasalara değil. Bu konularda daha detaylı bilgi istiyorsan Paranın Psikolojisi kitabını kesinlikle öneriyorum. üç numaralı kitap. Robert Greene, Gücün kırk sekiz Yasası. Çok meşhur bir kitap. Çoğunuz biliyorsunuz. Özellikle iki bin yirmi bir yirmi iki yıllarında çok popülerdi. Ben de bu kitabı okudum ve kırk sekiz yasadan birkaçının en azından kesinlikle hayatımı değiştirdiğini söyleyebilirim. Kitapta kırk sekiz farklı yasa anlatılıyor. Bazıları tarihsel örneklerden bahsediyor. Bazıları da kişisel fikirleri anlatıyor. Ama hepsinde işine yarayacak bir şey bulabilirsin. Benim en sevdiğim yasalardan birisi şu oldu. İnsanlarla tartışma. Çünkü insanlarla tartışmak sadece onların kendi fikirlerini daha sıkı sıkıya savunmasına sebep olur. İnsanlarla tartışarak bir sonuca varamazsın. Bu kitabı okuduğumda hayatım gerçekten değişti. Bu maddeyi hayatıma birebir uygulamaya başladım ve üzerimden kalkan stresin, yorgunluğumun miktarının ne kadar azaldığını gerçekten farkına varınca çok şaşırdım. Kesinlikle bu maddeyi sen de uygulamalısın. Aklımda kalan bir diğer yasa. Kral muamelesi görmek istiyorsanız krallar gibi davranın. Evet. Doğduğumdan beri ailemden bana öğretilen şey şu oldu. Kibar ol, alçak gönüllü ol, ses çıkarma oğlum. Ve uzun süre böyle yaşadım. Lise yıllarımda. Hep böyle yaşadım. Ve bunun faydasını hiçbir zaman görmedim. Evet. Sessizlik, alçak gönüllülük, güçsüzlük gibiydi. Bunun faydasını hiçbir zaman görmedim. Ne zaman ki insanların bana egolu diyeceği şekilde davrandım, ne zaman ki krallar gibi davranmaya başladım, o zaman gerçekten kral muamelesi gördüm. Hareketini değiştir. O zaman hayatını da değiştirirsin. Kitaptaki bir diğer yasa da şuydu. Asla ustanı gölgede bırakma. Tarihte pek çok örnek vardır. Büyük bir ustanın yanında büyük bir işi öğrenmek için çalışan gençler. Ve bunlar gerçekten çok yetenekli gençler oluyorlar. Ustanın yanında çalışıp işi öğreniyorlar ve çok çok parlak yerlere gelme potansiyellerine sahip oluyorlar. Ama neticesinde ne oluyor? Kendilerini bu işe fazla kaptırıyorlar. Ustalarının hatalarını düzeltiyorlar. Ustalarının yapamadığı işleri herkesin gözü önünde yapmaya başlıyorlar. Yani ustalarını gölgede bırakıyorlar. Bunun neticesinde ortaya çıkan sonuç çoğu zaman ustaların o çırakların sonunu getirmesi olmuş tarihte. Sen de eğer bir konuda ustandan daha iyi olduysan, ondan öğrendiğin şeylerle onun önüne geçtiysen bunu fazla belli etme. Asla ustanı gölgede bırakma. Yoksa sorun yaşayabilirsin. Ben bu kitaptaki sadece üç yasadan bahsettim. Kitapta tamı tamına kırk sekiz yasa var. Hepsini görmek istersen Robert Greene'nin Gücün kırk sekiz Yasası kitabını okumanı öneriyorum. Kitapların kralına geldik. Atomik Alışkanlıklar. Okuduğum zaman hayatımı değiştiren bir diğer kitap da bu oldu. Atom maddenin en küçük yapı taşıdır. Alışkanlık da bizim düzenli olarak yaptığımız hareketlere verilen isimdir. Atomik alışkanlıklar da çok küçük alışkanlıkları ifade eder. Senin yaptığın en küçük alışkanlıklar. Yemek yedikten sonra tabağını, bulaşığını bulaşık makinesine yerleştirmek yerine masada bırakman. Yatmadan önce telefona bakman. Uyandığın zaman telefona bakman. Dışarıdan geldiğinde üstünü çıkarmadan hemen koltuğa oturup televizyon izlemeye başlaman. Bu küçük alışkanlıklar beyninde tehlikeli şekilde kablolanmışlar ve senin istediğin şeyleri yapmana engel olabiliyorlar. Bu kadar küçük hatalar önemsiz görünüyorlar ama hepsi bir araya geldiğinde bu atomik alışkanlıklar bir yere toplandığı zaman hayatta senin stresinin kaynağı olmuş oluyorlar. Bu kitaptan anlaman ve uygulamaya başlaman gereken şey öncelikle şu. Her gün yüzde bir daha iyi olursan bir yılın sonunda otuz yedi kat daha iyi olacaksın. Bunu bir TikTok videosunda anlatmıştım. Kafası çok çalışmayan bir arkadaş şöyle bir yorum atmıştı. Her gün yüzde bir, otuz yedi kat daha iyi olmazsın. üç yüz altmış beş, üç virgül altmış beş kat daha iyi olursun. Dostum, matematik bilmiyor musunuz? Her gün yüzde bir demek. İlk gün yüzde yüzden yüzde yüz bire çıkarsın.
Ama ikinci gün yüzde yüz ikiye çıkmazsın. yüzde yüz birin yüzde bir daha iyisi olursun. Ve bu katlanarak artmaya devam eder bileşik getiriyle. Her gün yüzde bir daha iyi olmanın gücünü hafife alma. İyi bir alışkanlık sahibi olmak istiyorsan onu kolaylaştırmalısın. Mesela daha fazla meyve yeme alışkanlığı kazanmak mı istiyorsun? O zaman meyve sepetini mutfakta ya da salonda görebileceğin bir masaya koy. Eğer bunu yaparsan oradan her geçtiğinde meyveyi göreceksin. Ya da acıktığın zaman elini atacağın şey o olacak. Eğer orada atıştırmalıklar, abur cuburlar olsaydı elini onlara atacaktın. Ama oraya meyveyi koyarsan meyve yeme alışkanlığını kazanabilirsin. Kazanmak istediğin iyi alışkanlıkları görünür kıl, kolaylaştır. Spor salonuna gitmek istiyorsun ama üşeniyorsun. Spor çantanı bir önceki akşamdan hazırla ve arabanın bagajına koy. Çantan hazır. Artık işten dönerken spora gitme ihtimalin çok daha yüksek. Ya da evden çıkacaksan kapının önüne koy o çantayı. Spora gitme ihtimalin çok daha artacak. Hayatındaki büyük değişimlerin hepsi ufak hareketlerle başlar. Ufak hareketleri küçümseme. Ufak hareketlerin, atomik alışkanlıkların zamanla birikerek hayatını değiştirmeni sağlayacak güç olacak. Bu konu ilgini çektiyse daha fazlasına Atomik Alışkanlıklar kitabından ulaşabilirsin. Çok sevdiğim bir diğer harika kitap Dale Carnegie, Dost Kazanma ve İnsanları Etkileme Sanatı. Orijinal adı How to Win Friends and Influence People. Yani insanları etkilemek, influence. Bu kitapta da insanlarla tanışmanı, arkadaşlık ilişkilerini geliştirmeni ve zaten var olan tanıdıklarını nasıl iyi dostlara, yoldaşlara dönüştürebileceğini anlatan şeyler var. İnsanları etkilemek ve onlara kendini iyi hissettirmek de aslında çok ufak şeylerle gerçekleşiyor. Mesela onlara isimleriyle hitap etmek. Kitabın ilk kurallarından birisi bu. İnsanlara isimleriyle hitap et. Bir insanın ismini cümle içinde kullanırsan, mesela benim şu an sana yaptığım gibi Ahmet. Sen bu videoyu izlerken ben senin adını kullanıyorum Furkan. Bunu duyduğun zaman doğrudan sana hitap ettiğim için kendini çok daha iyi hissediyorsun ve bana daha yakın hissediyorsun. Bu birinci kural. Bu kitaptan öğrendiğim bir diğer harika mesele. İnsanlar kendileri hakkında konuşmaya bayılırlar. Bir insanla sohbet ettiğin zaman onun kendisini iyi hissetmesine, Buğra'yla sohbet etmek çok keyifliydi demesine izin vermek istiyorsan o kişinin kendisi hakkında konuşmasını sağlamalısın. Bunu da uygun sorular sorarak yapacaksın. Tabii ki röportaj soruları değil. Kaç yaşındasın? Nerede okuyorsun? Arkadaşın kim? Bunlar röportaj soruları. Bunlar değil. Düşünülmüş, akılcı ve kişinin kendisinden bahsetmesini sağlayacak sorular sormalısın. Mesela bir kızla konuşuyorsun ve sana buraya yeni taşındığını söyledi. Yaşadığın şehir İstanbul olsun. Ona, aa ben İstanbul'da yıllardır yaşıyorum dedin. Kendinden bahsettin, konu kapandı. Bunu yapmayacaksın. Sorabileceğin sorular var. İstanbul'a neden taşındın? İstanbul'dan önce hangi şehirdeydin? Bak iki tane soru, bunları sorabilirsin. Bunların cevabında gelecek şekilde sohbeti devam ettirebilirsin. Eskişehir'i mi daha çok sevdin, İstanbul'u mu? Mesela. Kız da sana şunu söyler. Eskişehir'de şu vardı, eğlenceliydi ama çok küçüktü. İstanbul çok büyük. İstanbul'da herkesle tanışabiliyorsun. Her telden insan var falan filan. Bunlardan bahsetti. Sen de şunu sorarsın. İstanbul'a geldiğinden beri en sevdiğin şey ne oldu peki? Kendi fikirlerini, kendi düşüncelerini anlatması için ona izin veriyorsun. Ama röportaj soruları da yapmıyorsun. Ne iş yapıyorsun? Hangi okulda okudun? Hı hı, süpermiş. He.
Sıkıcı değilsin ama kişinin kendisi hakkında konuşmasına izin veriyorsun. Bir diğer noktada insanların sevdiği konular hakkında konuşmak olacak. Karşındaki insan araba seviyorsa o kişiyle futbol konuşursan o kişi sıkılır ve gider. Karşındaki insan futbol seviyorsa sen o kişiyle Barbie bebek konuşursan o kişi sıkılır ve gider. Karşındaki kişinin sevdiği bir şeyi bulduğun zaman o konu hakkında konuşmasını ve o konu hakkında bildiklerini anlatmasını sağla. Biriyle tanıştın, sohbet ediyorsunuz, üstünde futbol forması var. Messi. Ya Messi'nin son halinde ne düşünüyorsun? Amerika'da nasıl sence? Bir konu açıldı. O da der çok beğenmiyorum ya, artık adamın kariyeri bitti, emeklilik zamanı geldi falan. Başka hangi futbolcu seviyorsun dersin. Avrupa'da hangi takımı destekliyorsun? Bir takım söyler. Newcastle United. Vay dersin işte çok karakterli bir adamsın. Herkes Newcastle United taraftarı bulunmaz. Sen has futboldan anlayan bir adamsın. Vıdı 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 vıdı. Karşındaki kişinin sevdiği konuyu öğren ve o konu hakkında konuş. İnan o kişi sohbetten çok daha fazla keyif alacak. İnsanlar çoğu zaman kendileri sevdiği konu hakkında konuşma hatasını yaparlar. Ama senin sevdiğin konu karşındaki insanın sevdiği konu değilse o insan o sohbetten keyif almayacaktır. Bu konuda daha fazla bilgi edinmek istiyorsan da Dale Carnegie'nin Dost Kazanma ve İnsanları Etkileme Sanatı kitabını öneririm. Önereceğim harika bir kitap daha var. Buraya kadar benim anlattıklarım hoşuna gittiyse, diğer videolarımdan keyif aldığın gibi bu videolarımdan da keyif alıyorsan, benim fikirlerim, hayata bakış açım hoşuna gidiyorsa Kaliteli Erkeğin ikili kitap setine kesinlikle bakman gerekiyor. Çünkü bu kitap setinde birebir kendi tecrübelerimi, etraftan okuduğum ve bu kitaplardan okuduğum tecrübeleri, benden daha tecrübeli adamlarla konuşarak onlardan öğrendiğim şeyleri hepsini kusursuz bir şekilde, gereksiz laf olmadan bu kitapların içinde anlattım. Kaliteli Erkeğin ikili kitap setini aldığın zaman Kaliteli Erkeğin el kitabı ve Kaliteli Erkeğin başarı rehberini uygun fiyata almış oluyorsun. Kitap içinde özgüven, vücut dili, diksiyon, vücut geliştirme, kızlarla konuşma, hırs, motivasyon, düzen, disiplin, bunların hepsini anlatan konular var. Bunların hepsini benim düşüncelerimle en kısa yoldan öğrenmek istiyorsan Kaliteli Erkeğin ikili kitap setine açıklamadaki linkten ulaşabilirsin. Videoyu buraya kadar izlediğin için teşekkür ederim. Eğer video hoşuna gittiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.